Lakshmi bakanı görmeye yalnız gitti. Eğer pederin söyledikleri doğruysa şu anda hayatı tehlikede. İlk olarak Rishi'yi arayacaktır. Ve Rishi tabii ki hiç düşünmeden ona yardım etmeye gidecektir. Hayır. Ne olursa olsun bugün Rishi'yi Lakshmi'den uzak tutmam gerek. Lakshmi Rishi'yi arasa bile ona yardım etmesine engel olacak bir şeyler yapmalıyım. Ama bunu nasıl yapacağım? Rishi'yi Lakshmi'den nasıl uzak tutabilirim? Ne yapacağım ben? Sanırım en iyisi Rishi'nin telefonunu almak olacak. O zaman Lakshmi Rishi'yi arasa bile Rishi ile kesinlikle konuşamayacak. Böylece Rishi güvende olur. Evet. Bence en iyisi böyle yapmak. Gidip hemen Rishi'nin telefonunu almalıyım.
Lakshmi beni ne aradı ne de mesaj gönderdi. İnanamıyorum. Çoktan beni arayıp gelişmeleri haberdar etmeliydi. Endişelenmeye başladım. Orada neler oluyor bilmiyorum. Ama her şey yolunda gitmiş olmalı. Lakshmi çok yetenekli bir kızdır. Her şeyi hallettiğinden eminim ben. Yoksa beni arardı. Ama yine de beni aramasa iyi olduğunu söyleyen bir mesaj göndermeliydi. O zaman, o zaman bu kadar endişe etmezdim. Lakshmi'yi aramaktan vazgeçmeyeceğim. Hayır. Toplantıdaysa bir faydası olmaz. O toplantıdayken onu rahatsız edemem. Nasılsa toplantı bitince beni arayacaktır. Biraz daha bekleyeyim ben.
Rishi,
Ha, evet, evet anne.
bir yere mi gidiyorsun?
Hayır. Ne, neden? Bir şey mi lazım?
Hayır, telefonun nerede olduğunu merak ettim.
Telefonum cebimde anne.
Rishi'nin telefonunu ortalığa bir yere bırakacağını ve onu alabileceğimi sandım ama yanındaymış. Eğer ondan istersem şüphelenebilir. Ne yapacağım şimdi?
Ne oldu anne?
Yok bir şey, sadece merak etmiştim.
Rishi sen bunu niye yapıyorsun?
Söyle anne.
Neden her zaman beni aşağılıyorsun Rishi? Neden her seferinde aslında bana hiç güvenmediğini gösteriyorsun?
Malişka, ne oldu? Bu öfke ne böyle?
Senin haberin yok teyze. Ama Rishi Lakshmi'yi bakanlığa gönderdi. Neden? Beni gönderemez miydi? Ben bunu yapamayacak biri miyim? Rishi lütfen. Sana yalvarıyorum. Tanrı aşkına onu bırak gitsin artık. O kız artık burada kalmayacak. Ne bu evde, ne iş yerinde ve ne de senin hayatında. Bu yüzden sorumluluklarını bana devret. Bana güvenmediğin için bu işi Lakshmi'nin yapmasını istedin. Ne oldu? Seni aradı mı? Sana bakanlıkta ne yaptığını söyledi mi? Orada neler olduğundan haberin var mı?
Aslında ben de aramasını bekliyordum. Ama henüz aramadı. Belki meşguldür. Malişka, bakanlıkta işlerin nasıl yürüdüğünü biliyorsun. Orada herkes çok meşgul. İşleri gerçekten çok yoğun. Biter bitmez arayacak.
Daha çok beklersin Rishi. Seni aramayacak.
Gördün mü teyze? Hala Lakshmi'nin tarafını tutuyor, ona daha çok önem veriyor, üstelik bana güvenmiyor. Seni aramayacak, aramayacak ve neler olduğunu öğrenemeyeceksin. Hayır hayır tabii ki öğreneceksin. Ancak eve geri döndüğü zaman her şeyi öğreneceksin. Hatta istersen ne olacağını sana ben söyleyeyim. O toplantıdan eli boş çıktığını öğreneceksin. Şimdiye kadar anlaşma iptal olmuştu.
Hey yeter artık Malişka. Senin derdin ne böyle? Niye pireyi deve yapıyorsun? Bu senin alışkanlığın mı? Bundan bıktım artık, yeter. Lakshmi'yi bakanlığa ben gönderdim. Lakshmi hala bu ailenin bir üyesi. Ve henüz bu evden gitmedi. Ayrıca Lakshmi'nin ne kadar yetenekli olduğunu da çok iyi biliyorum.
Öyle mi? Öyle biri yüzünden benimle nasıl böyle konuşursun?
Malişka! Lakshmi'nin yetenekli olduğunu söyledim. Evet, Lakshmi'nin ne kadar yetenekli olduğunu biliyorum dedim. Ama bu senin yeteneksiz olduğunu anlamına gelmez ki. Bir şey daha var Malişka. Bir daha sakın Lakshmi'yi aşağılamaya kalkma. Lakshmi bunu hiç hak etmiyor. Ve artık kendini Lakshmi ile kıyaslamaktan da vazgeç. Çünkü Lakshmi her zaman senden çok daha yetenekliydi, bunu kabul et.
Vay canına. Sen de duydun teyze. Sevgilim ve müstakbel kocamla ne zaman duygularımı paylaşmaya kalksam böyle oluyor işte. Benimle konuşmuyor, benimle hiçbir şey paylaşmıyor. Söylediğim her şeye bağırıyor.
Duyguların mı? Sen şimdi duygularından mı bahsettin? Amacın duygularını paylaşmak mı yoksa beni suçlamak mı? Aynı zamanda Lakshmi'yi de suçluyorsun. Onun aleyhinde konuşuyorsun, ha? Bu doğru değil mi? Amacın Lakshmi'yi suçlamak.
Tamam, yeter artık. İkiniz de kesin. Lakshmi yüzünden tartışmanızın hiçbir anlamı yok. Bence şöyle yapın. Rishi, Malişka ile birlikte dışarı çık. Onunla biraz zaman geçir. İkiniz de ne zamandır dışarı çıkmadınız, öyle değil mi?
Ama anne ben...
Dinle Rishi. Bunu senden rica etmiyorum. Sana Malişka'yı dışarı çıkarmanı ve onunla vakit geçirmeni söylüyorum. Yemeğe ya da hatta alışverişe. Malişka ile düğün alışverişine çıkabilirsiniz. Malişka, Rishi ile birlikte alışverişe çıkın. Mutlu musun?
Çok mutluyum teyze, teşekkür ederim. Gidelim, hemen gidelim Rishi.
Anne... Aa, bir saniye Malişka. Anne bak ben... Lakshmi hala beni aramadı. Toplantı yüzünden biraz gerginim. Lütfen ben...
Neden Rishi? Toplantı konusunda endişelenme. Az önce Lakshmi'nin çok yetenekli olduğunu söylüyordum. Bence tek başına bunun üstesinden gelir. Güven ona. Malişka ile dışarı çıkıp ne yapmak istiyorsanız yapın. Vakit geçirin, tamam mı?
Rishi, hadi gidelim lütfen.
Hadi.
Ben sana Lakshmi'yi çok önemsediğini söyleyeceğim. Sen de bana bağıracaksın. Artık bunu yapmayalım. Unutalım gitsin. Benimle gel. Her şey yoluna girecek Rishi. Hadi gidelim artık.
Rishi, hadi. Lütfen.
Tamam ben gidiyorum.
Görüşürüz teyze.
Malişka, Rishi ve Lakshmi'nin iletişime geçmesine izin verme sakın. Hatta bu yüzden Lakshmi ile iletişim kurmasın diye Rishi'den telefonunu almaya çalış ve birlikte çok iyi vakit geçirin, tamam mı?
Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Görüşürüz.
Artık hiçbir şey için endişelenmiyorum. Eğer Lakshmi ile konuşmazsa Rishi onu kurtarmaya gidemez. Onu kurtarmaya gidemezse oğlumun hayatı tehlikeye girmez. Oğlumun başına hiçbir şey gelmez. Şükürler olsun. Artık her şey yolunda gidecek. Artık içim rahat. Hatta bu yüzden Lakshmi ile iletişim kurmasın diye Rishi'den telefonunu almaya çalış ve birlikte çok iyi vakit geçirmeye çalışın.
Teyzem haklıydı. Telefon. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Ah, ben susadım. Su. Rishi, su kalmamış. Ağzım kurudu. Lütfen kenara çeker misin? Su almam lazım.
Tamam.
Lütfen.
Hemen döneceğim.
Rishi'nin telefonu. Ama kapatmayacağım. Uçuş moduna alacağım. Evet. Artık uçuş modunda. Bu Rishi'nin aklına bile gelmez. Eğer siyah ekranı görürse o zaman her şey ortaya çıkar. Uçuş modunda olursa hiçbir şeyden şüphelenmez. Harika. Sadece Lakshmi değil. Artık ona hiç kimse ulaşamaz. Rishi benim olacak. Sadece benimle vakit geçirecek. Evet.
Hı.
Teşekkür ederim Rishi. Seni seviyorum.
Ne oldu?
Benimle çok yakından ilgileniyorsun. O yüzden. Sadece seni ne kadar sevdiğimi söylemek istedim Rishi. Teşekkür ederim.
Beni arayan oldu mu?
Hayır, kimse aramadı. Arasa söylerdim zaten.
Bana izin ver de bir bakayım.
Ama sana kimsenin aramadığını söyledim Rishi. O yüzden telefona bakmana gerek yok. Lütfen söyler misin? Sen artık bana güvenmiyor musun? Hem olsaydı hemen geri döndün. Telefonda kiminle konuştuğumu ya da telefonun elimde olduğunu görürdün.
Peki, tamam Malişka, neden kendini savunuyorsun?
Hayır, aslında sana sadece durumu açıklamaya çalışıyorum. Bu arada Rishi, nereye gidiyoruz?
Alışverişe, annem öyle dedi.
Evet, alışverişe gidiyoruz Rishi ama uzun zaman sonra ilk defa dışarı çıktık. Yani birlikte biraz vakit geçirelim. Hatırlarsan teyzem de bize aynı şeyi söylemişti. Bence alışverişten önce bir yerlere gidelim.
Malişka bak sen gerçekten tuhafsın. Bana önce alışverişe çıkmak istediğini söyledin ama şimdi kalkmış bana.
Merak etme Rishi, sadece birkaç dakikanı alır. Birlikte biraz şehir turu yapalım, çok sürmez. Hadi lütfen, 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 lütfen hayatım. Hadi lütfen beni kırma, inan bana uzun sürmez.
Peki sakin ol, tamam gezeriz. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Sana asıl istediğim şeyleri evlendikten
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.